Ah.
Çok mu oynadınız? Çok mu yoruldun sen? Ha?
Aha. Çok uykum geldi. Ama uyumayacağım. Babam gelsin sonra uyuyacağım. Anne. Kanser kötü bir şey mi? Anne.
Hı.
Babam nerede?
Salonda değil mi? Saat kaç?
8:30.
8:30 mu? Yenisini alırsın değil mi?
Anne, baba.
Yaptığını beğendin mi? İki torbayla eve geldin diye başımıza reis mi kesildin?
Özür dilerim oğlum. İstemeden oldu.
Dokunma çocuğuma. Defol git.
Anne, babam gitmesin.
Nereye gidecek oğlum? Merak etme, yarın yine gelir. Oğlum. Çok şükür Allah'ım.
Anne.
Canım uyu tatlım sen, uyu.
Aynı yere koy ki arayınca bulasın.
Aman anne ne fark eder Allah aşkına? Of siz eskiler.
Araba yapacaksın diyorum, yapmıyor.
Bırak oğlum ablanın saçını. Hem ben size kavga etmeyeceksiniz demedim mi?
Mahmut, babaannesinin kuzusu. Canım, ablanın sözünü dinlemelisin.
Niye?
Paşam, o senden büyük. Her şeyi senden daha iyi bilir. Hadi toplayın oyuncaklarınızı, odanıza gidin bakayım. Öyle salonda oyun olmaz. Hadi paşam.
Sonra öğretmenimiz masal anlattı. Hüzünlü kurbağa masalı. Ayşe ağladı, ben de ağladım.
Sen oğlum?
Ben ağlamadım. Ama senin de gözlerin doldu, ben gördüm. Artık kavga etmiyorlar bakalım. Babaannemi çok seviyor değil mi anne?
Evet kızım. Çok seviyorum. Hadi yürüyelim.
Anne! Babaanne! Bak nasıl kayacağım.
Ay kuzucuklarım. Dikkat edin, dikkat edin.
Anne, koş.
Ay Mahmut düştü.
Babaanne, Mahmut düştü.
Ne oldu yavrum, sana bir şey oldu mu?
Mahmut? Anne ambulans çağıralım mı?
Gerek yoksa ben yaparım. Sen kaldır onu bakayım bana.
Kolum çok acıyor anne.
Ay kıyamam paşam sana. Ver bakayım babaannene kolunu. Ah. Geçti mi oğlum?
Geçti.
Parmaklarını oynat bakayım. Ay çok şükür.
Sallanalım mı?
Sallan oğlum. Hadi babaannem, güzel güzel oynayın.
Hadi.
Hadi biz de bir bankta oturalım. Acıyor mu babaanneciğim?
Geçti babaanneciğim, sağ ol.
Ay paşam benim.
Benim oğlumun durumu biraz değişik.
Biraz korkuyorum.
Başarmalısın televizyonda ilk kez Cuma akşamı Kanal 7'de.
Top sizin.
Vallahi getirdi topu.
O mu aldı ki?
Al hadi al.
Anne atsana.
Arkadaşınız biraz geç başlıyor. Sizin öğrendiklerinizi öğrenip size yetişecek. Bilmiyor diye onunla alay etmek, sorduğu bir şeye cevap vermemek size yakışmaz.
Emre sen kaleye geç. Bizde Oğuz oynayacak.
O ne olacak peki?
Onu oynatırsak güzel tiyatro olur.
Aa.
Bilemedi ki, bilemedi ki. Bilemedi ki. <laughs> Kusura bakma ama biz topla oynarken senin orada tam karşımızda durmaman gerekiyordu. Sakatlar için her yerde ayrı bir bölümü var.
Çabuk toparlan, oyuna devam edeceğiz.
Çantam, kitaplarım.
Asım, iyi misin?
Kötü bir insansın sen. Yaptığın şeyler de kötü. Onu dinleyip gülerseniz siz de kötü olursunuz. Aynı zamanda akılsız.
Bana akılsız mı dedin sen?
Evet, seni dinleyen de.
Sen yumruğu hak ettin.
Sen de.
Hey!
Beni yenebilir misin?
Yenilince müdüre gidip şikayet edecek misin?
Ben kimseye şikayet etmedim seni. Beni yenebilir misin?
Asım, yapma, deneme.
Sen karışma.
Merak ediyorsan gel ya da sana iyilik yapıp ben gelirim. Yürüme.
Üçe kadar saysın beni.
Ben 3'e kadar sayarım. 3 deyince başlayın.
Tamam.
1, 2, 3. Başlayın. Asım, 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 Asım. Asım kazandı.
Yaşa Asım.
Naci ne oldu?
Elimi terletti. Terletince tutamadım.
Yalancı.